Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, arkadaşlarıyla olan yepyeni fotoğraflarından, eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.